Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Güzel yorumlarınızı gerçekten okuyorum. Böyle içim eriyor. Ciddi söylüyorum, içim eriyor. Çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. E, vallahi ailenizden biri oldum şaka maka arkadaşlar. Ciddiyim. Yani bunları okumak beni aşırı mutlu ediyor ve motive ediyor sevgili arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum gerçekten. Böyle bu virüs zamanında ne güzel birbirimize destek olduk. İnşallah en kısa sürede biter ve birbirimizin hep mutluluk haberlerini, sağlık haberlerini konuşuruz. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmak da videolarımızı izlemek de ücretsiz arkadaşlar. E, sadece yapmanız gereken zil sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek. E, her iki kanalımda da e, zaten biliyorsunuz burç yorumları ya da canlı yayınlar devam ediyor. Beni izlediğiniz sürece e, sürprizler devam edecek sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falınızı bakmaya başlamak istiyorum. Evet, şu fincanımızın içi. Evet. İlk nereden başlayalım? Ee, şuradan bir başlayalım. İki kadın sıkıntıda. Bir değil iki kadın. Aynı hanenin içinden. Ee, bu sıkıntı tamamen diğer aile bireylerinden saklanan e, bir sıkıntı sevgili takipçilerim. Yani diğer aile bireyleri bunları öğrenmesin, bu bilgileri öğrenmesinler diye elinizden geleni yapan iki kadın var. E, kapkara olmuşsunuz. Yani saklaya saklaya resmen hani göbeğim çatladı diyorlar ya. Evet, göbeğiniz çatlamış. Şu anda e, bilmesi gereken durum içinde değiller. E, şu anda daha bilinmemesi gerekiyor ve siz de elinizden gelen çabayı gösteriyorsunuz. Fakat e, şöyle söyleyeyim, dışarıdan bir erkek ellerini şu şekilde açmış. Sizin bir yere gitmenizi engelliyor. Ve engelleyecek. Gerçekten gidemeyeceksiniz. E, ben olduğum sürece gidemezsin. Ben olduğum sürece bir adım ileri adım atamazsın diyor. E, ve bunu da başaracak. Şu anki yolunuz kapalı. Bu erkek bunu engellemiş zaten. <coughs> Önünüze gerilmiş. Önünüze gerildiği için e, hiçbir hamle yapamıyorsunuz ileriye gitmek için. E, bu yol şu anda kapalı. Gitmek istediğiniz yol kapalı. Şimdi sevgili arkadaşlarım, beni izleyen her kim izliyorsa, beğenen, yorum yapan, abone olan ya da olmayan sevgili arkadaşlarım, çok güçlü bir erkek. E, bu askeri bir personel olabilir. E, askeriyede ya da polis olabilir sevgili arkadaşlarım. E, sözü dinleşilir birisi var etrafınızda. Bu sizin eşiniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir. E, eli kolu bağlı, sanki gelmek istiyor, gelemiyor.
Ya da sizin gelmesi, gelmenizi bekliyor fakat siz de gidemiyorsunuz. Böyle tuhaf bir durum içindesiniz. Şu anda sizden uzakta, çok yakında değil ama ne yapıp edip size ulaşmaya, e, sizi görmeye çalışacak, gelecek, muhakkak gelecek. Bugün olmazsa yarın gelecek. E, çünkü aranızdaki yol tamamen temiz çıkmış. E, bu temizlik sizin yüzünüze yansımış sevgili arkadaşlarım. E, hasret dolusunuz, özlem dolusunuz ve bir an önce bunun giderilmesi gerekiyor. Sevenler kavuşacak arkadaşlar. Başka çaresi yok. Bakın. Burada bir N harfi çıkmış. Kocaman bir N harfi ve resmen domuz gibi bir insan. E, bu domuz gibi bir insan adında ya da soyadında N harfi varsa çok inatçı, gaddar, dediğim dedik, çaldığım düdük diyorlar ya. Aynen öyle tipte bir insan. Kendinden başka kimseye değer vermeyen, kimsenin düşüncesini önemsemeyen birisi var etrafınızda. Ee, yani onu gördüğünüz zaman e, böyle eliniz ayağınız dolaşıyor. E, sanki böyle kalbiniz hızlı hızlı atar ya, öyle oluyor. E, tamamen çekiniyorsunuz bu kişiden siz. Çekiniyorsunuz ve zamanında bu kişinin etrafına karşı nasıl kötülükler yaptığını bilen bir insansınız. E, korkuyorsunuz açıkçası. Ama e, bu size bulaşmadığı sürece, sizinle onun arasında herhangi bir durum olmadığı sürece bu kişi size bulaşmaz. Ta ki ne zaman bulaşır? Onun çok damarına basarsınız, işlerinize burnunu sokarsınız o kişinin, e, ya da çok böyle samimi olmaya başlarsınız. O zaman sizin hayatınıza da müdahale edebilir. Ama şu an için herhangi bir zararlı bir durumu yok bu kişinin. Böyle bir yere dürbünle bakıyorsunuz. Ay nasıl gitmek istiyorsunuz ama gidemiyorsunuz. Yani bari uzaktan bakayım, böyle interneti açıp bakıyorsunuz ya da televizyonda denk geldiğiniz zaman içiniz geçiyor. E, resmen bakar mısınız? Şu anda beni izleyen her kimse dürbünü almışsınız, resmen dürbünle bakıyorsunuz. İnsan sevdiği kişilere dürbünle bakar mı? Öyle bir durumdayız arkadaşlar. Yaklaşamıyoruz, sarılamıyoruz, öpüşemiyoruz, e, sevgimizi gösteremiyoruz. Gerçekten sevdiğimiz insanlara karşı dürbünle bakacak kadar duruma geldik arkadaşlar. Ki ne acıdır bu. Çok acı bir durum içindeyiz. İki tane düşünen erkek. Aynı hanenin içinde. Ellerinizi şu şekil yapmışsınız, kara kara düşünüyorsunuz. Bakın evinizde evlenecek olan bir kişi var. E, ya da sözlenecek, istemeye gelecek bir e, kızınız varsa kardeşiniz e, ya da evlenecek bir erkek varsa o hanenin içinde tamamen maddiyatı düşünüyorsunuz şu anda. Maddi olarak o kadar sıkışık bir döneme denk geldi ki sizin için. Kara kara bunu düşünüyorsunuz. Siz istiyorsunuz ki şöyle beş altı ay sonra olsun. Hem bu e, virüs de birazcık azalmaya gitmiş olur. E, hani her şeyi böyle gönül ferahlığıyla rahat bir şekilde yapmak istiyorsunuz ama bir yerden baskı var size. Ve baskı olduğu için de sevgili takipçilerim bir an önce yapalım, bitsin, kurtulalım der gibi kara kara düşünüyorsunuz. Ama sizi şu anda tek düşündüren maddiyat, para.
Yani nasıl olacak, nasıl bitecek, bu işin içinden çıkabilecek miyiz, bu yükün altından kalkabilecek miyiz? Tamamen sizi düşündüren bu. Tabii evlenecek olan kişiye davulun sesi uzaktan hoş gelir ya, e, o şekilde geliyor şu anda toz pembe. Yani sevdiğinle e, evlenecek ya, toz pembe geliyor. Ama işte e, bu sıkıntıyı aileler daha fazla yaşamaya başladı. Özellikle son dönemde. Bir yürek, aa bakın tekneye benziyor. E, böyle gemiye benziyor. Sanki birisinin gelişini bekliyorsunuz. Uzaktan birisi gelecek. Size haber vermiş, siz de yolun ortasında bekliyorsunuz. Küçük bir tekne. E, ama o geldikten sonra da bakar mısınız resmen şey çıkmış, tekne çıkmış bakın. Bu siz, bu da o geldikten sonraki giden sıkıntınız. Sanki bu kişinin gelmesini dört gözle bekliyorsunuz ve bu kişinin de tamamen yola açık. E, herhangi bir sıkıntısı yok. Yani bir engeli falan yok. Bu geldikten sonra da e, tertemiz bir şekilde oluyorsunuz sevgili takipçilerim. Bütün sıkıntıyı falan hepsini atıyorsunuz. Demek ki bu kişinin gelişini bekliyorsunuz. Hadi bakalım hayırlısı olsun, hayırlı kavuşmalar olsun inşallah. Burada burnu uzun bir erkek çıkmış. Yalancı bir erkek. Ee, böyle Pinokyo'larında uzar ya, uzarmış ya yani eskiden, biz bilmiyoruz tabii de arkadaşlar. Ee, öyle bir şey çıkmış. İnanır mısınız? Kocaman burunlu. Tek bir söylediğim bile doğru olmaz. Yok, olmuyor. Onun külahı ona giydiriyor, onun külahını ona giydiriyor. Çok yalancı bir erkek var. Hemen sizin etrafınızda sağ solu, arkası önü komple sıkıntı olmuş. Tek elle tutulur hiçbir sebebi yok. Yaşama hevesi yok. Yani ne yaptığını o da şu anda bilmiyor. E, ben kafasında psikolojik sorunları olduğunu düşünüyorum ve tedaviye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, yani bir insan karşısındakini kendini kandırır da karşısındaki nasıl kandırmaya çalışır? Orası işte e, şaşırdığım noktalardan bir tanesi. E, belki de karşısındaki insan inanmıyor ama inanmış gibi davranıyor. E, asıl kandırılan o oluyor aslında bu duruma bakarsanız. Birazcık kendini akıllı zannediyor ama e, çok da akıllı geçinenlerden değil. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ve bu kişinin e, bir yanlışıyla bütün herkesten uzaklaştığını göreceksiniz. Herkes tek tek bu kişiden uzaklaşmaya başlamış bile. Ve en son kişi de siz olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bakalım tabağımız bize neler diyecek. Şu da tabağımız.
Yani çalışmaktan yorgun düşen bir vücut, işten eve geldiği zaman yorgun düşen bir vücut, ee, özellikle ayakta durmak zorunda olan çalışan, vallahi Allah kolaylık versin. Ee, ayağınıza gelince böyle evde birisi masaj yapıyor. Ayaklarınızda şöyle diz, diz altında gece uyurken kasılmalar oluyor mu? Ee, işte bunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Neden? Yorgunluktan, ayakta durmaktan ve vitamin eksikliğine bağlı olarak bu ayak kasılmaları meydana geliyor. Sizin ayaklarınızda dizin hemen alt kısmı, şöyle baldır dediğimiz yer var ya, orasında e, ayaklarınıza sürekli masaj yapan birisi var. E, vallahi ne güzel ne hoş. E, fakat o kadar çok yoruluyorsunuz ki yorulduğunuzun karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Kesinlikle benim yaptığım işin değeri bu değil diyorsunuz. Ben daha fazlasını hak ediyorum ama gerçekten de e, hiçbir değer görmüyorum. E, yani yorgunlukla, stresle eve dön- geri dönüyorsunuz. E, ama sizin bu yaptığınız ağır işe rağmen aldığınız para çok az ve bundan şikayetçisiniz. E, zaten şu yirmi gün içinde de sevgili arkadaşlarım, kadın olun beni izleyen, erkek olun hiç fark etmez. Arkadaşlarınızla hepiniz birlikte örgütleneceksiniz. Bir araya geleceksiniz, bir konuşma yapacaksınız. E, mevkisi yüksek müdürünüzdür ya da iş yerinizin sahibidir. O kişilerle bir konuşma yapacaksınız. Tamamen zam isteyeceksiniz. Yani zama oda, zama e, odaklı bir konuşma yapacaksınız. Çünkü gerçekten e, yaptığınız iş çok yoğun e, ve yorucu. Ama aldığınız para daha az. Yani onu karşılamıyor. O strese girmenize, o yorgunluğu kesinlikle karşılamıyor. E, ve baya kalabalık bir şekilde e, bir konuşma olacak, bir toplantı olacak. Bakın, o bir hamile haberi işte bakın. Bakın. Bir hamile haberi, bir kadın, şu koşan adamlara bakın karşısına. Bakın, iki tane yaşlı, bir tane genç erkek, eşiniz olduğunu düşünüyorum. Ee, bakar mısınız? Ee, sanki haberi alıyorlar. Neredelerse, hangi iştelerse koştura koştura e, bu kadının üstüne doğru koşturmaya başlıyorlar. Çok yakın. Bu hamilelik haberi çok yakın. Bu bir sizden saklanan hamilelik haberi değil. Zaten onlar hamile, şu anda sizden saklıyorlar. O ayrı bir konu. Nazar olur, göz olur diye son derece haklılar, anlayabiliyorum. Bu yeni birisi. En fazla taş çatlasın arkadaşlar bir buçuk aylık. Bir buçuk aylıktan yukarı değil. Bu bir buçuk aylık falan hamile. İnşallah, bakar mısınız Allah aşkına? Koştura koştura nasibinle geliyor bu erkekler. İnşallah e, bu bebekle birlikte bolluğunuz, bereketiniz artar sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. E, yürekten bakmaya çalışıyorum hislerimle. İnşallah seversiniz sevgili dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.